Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ente maksudi ve rızakı matlubi, maksadımızdan hasıl olan olayları biliyorsun ya Rabbi. Sadece senin rızan için toplandık. Bize cihat sevabıyla nurlandır. Ve bu dersi dinleyenleri de aynı şekilde <coughs> sevabına dahil eyle. <coughs> Geçmişlerimizin günahlarını affeyle. Gelecek günahlarımızı affeyle. Bizim de geçmiş günahlarımızı affeyle. Gelecek nesillerimizin kıyamete dek gelecek tüm neslimizin günahlarını affeyle. Günahlarımızın şerlerinden bizleri muhafaza eyle. Sözlerimizi anlaşılır, tesirli ve ihtiyacımızı giderici şekilde bu dersimizi ve her dersimizi, yaptığımız bu toplantıları her zaman bu dua üzerine daim eyle. Ve tesirli eyle. Evet. <clears throat> İtaat etmenin vacip oluşunun delilleri. İmamın haklarının en mühimlerinden ve halk üzerindeki görevlerin en büyüğünden birisi de dinleme ve itaat etmektir. Buna kitap ve sünnet delalet etmektedir. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden olan ulul emre itaat edin. Bir şey hakkında çekişip anlaşmazlığa düştünüz mü? Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız onu hemen Allah'a ve peygamberine arz edin. Bu hem daha hayırlı hem de netice itibariyle daha güzeldir. Nisa suresi 59. ayet. Şimdi bazıları diyor ki haşa peygamber öldü, kime arz edeceğiz? Peygamber Efendimiz her konuda örnekliğiyle her konuda bir şey yapmıştır. İçtihat kapısını açmıştır. Bununla birlikte bize örnekliğini göstermiştir. Bu şekilde müracaat edilecek. Onu takip edenlerle, o ulul emre ve onun <coughs> müçtehit seviyesindeki danışmanlarıyla birlikte. Allah-u Teala bu ayette halka ordu ve diğerlerine taksimatlarında hükümlerinde savaş ve diğer konularda emir sahiplerine itaati, idarecilere emanetleri ehline vermeyi ve adaletle hükmetmeyi emretmektedir. Nahl suresi 90. ayette, yine hepinizin bildiği ayet. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabayı vermeyi emrediyor. Zinayı, fenalıkları ve insanlara zulüm yapmayı da yasak ediyor. Size böylece öğüt veriyor ki dinleyip tutasınız. Allah'a isyan ile emrolunduklarında yaratıcıya isyan ederek yaratılana itaat olmaz.
Yani eğer bu yönetici Allah'a isyan ediyorsa ona itaat olmaz. Kıstas belli. Bu ayetteki ulul emir <clears throat> olanlar Şevkani'nin dediği gibi şunlardır. İmamlar, sultanlar, kadılar, şer'i bir idare sahibi olan herkestir ancak tağuti idarecilik değil. Yani İslami bir düzene sahip olmayan bir idarecilik değil. Açıkçası öyle değil. Şimdi tağut haddi aşmak manasına da geliyor. Bu selefi grup tağutu sanki şirkmiş gibi de ele alıyor. 10 küsur ayette tağutun farklı farklı kullanım manaları var. Onlara itaatten maksat Allah'a isyan olmadıkça nehyettikleri ve emrettikleri konulardadır. İbn Hacer de diyor ki İbn Uyeyne şöyle demişti Zeyd bin Eslem'e, ondan yani ayetteki ulul emirden, Medine'de Muhammed bin Ka'b'dan sonra Kur'an'ı onun gibi tefsir eden yoktur. Sordum, o da şöyle dedi. Bir önceki ayeti oku ki onları tanıyasın. Ben de şu ayeti okudum. Allah size emanetleri ehline vermenizi, hükmettiğinizde de insanlar arasında adaletle hükmetmenizi emrediyor. Dedi ki bu ulul emr idareciler hakkındadır. Tabarani'nin dediği ulul emr alimleri de içine almaktadır. Tabari <clears throat> bunu İbn Abbas, İbni Ebi Nuceyh, El-Hasan, Mücahit, Ata ve diğerlerinden rivayet etmiştir. Demek ki doğru olan işte ehl-i sünnet dışı da olsa bir yaklaşım şey olaraktan bütüncül ele aldığı için onu da şey yapıyoruz. İbn Teymiye'nin dediği gibi diyor. Ulul emrin şumul oluşudur. Ulul emr insanlara emredenlerdendir. Buna kudret sahibi, ilim ve söz sahibi de dahildir. Bundan dolayı ulul emr iki sınıftır. Ulema ve umara. Bu hepimizin bildiği bir şey zaten. Bu iki sınıf salih olurlarsa insanlar da salih olur. Bunlar fesatta olurlarsa insanlar da fesada giderler. Allah'a isyanın dışında imamları dinleyip itaat etmenin vacipliği hakkında hadisler çoktur. Onlardan bir kısmını ele alalım. Buhari ve Müslim'in ve diğerlerinin de Ebu Hureyre'den rivayet ettikleri hadislerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Her kim bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Kim benim emrime itaat ederse bana itaat etmiş. Her kim benim emrime isyan ederse bana isyan etmiş olur. Buhari Ahkam 4, Müslim İmare 37, Nesai Beyat 27'de geçmekte. Bir dakika. Aynen. 26'da.